Hello! Yeni bir gün.
Hello.
Tadımlarımıza devam ediyoruz.
Yine arabadayız.
<laughs>
E normal E'dir. Yani.
İsveç'e kavuşulur.
E.
Malmö.
Yo, bir tane Raspberry mojito.
Oo.
Babam ba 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 ba.
Mojito. Bu peki cider mı yoksa bira mı?
I guess it's cider. Aa, içinde naneler de varmış.
Organik yazıyor üstünde.
Hı hı.
Bu da pembe.
Bu da pembe.
<laughs>
Hepsini İpek seçtim. Benim seçtiğime bak siz. Bence benim seçtiğim yeşil.
Yeşil. <laughs>
Ah, çok güzel ya.
Ama bunu çok beğendim, değil mi?
Bunu çok beğendim. Sen de bardaktan tat. Bayağı mojitomsu bir tadı var.
Of, çok fresh.
Bayağı mojito gibi ama mojito'nun raspberry'li hali gibi.
Hı?
Bayağı fresh. Mojito kadar tatlı şekerli de gelmedi.
Bir de raspberry tadı da çok gelmiyor.
Çok güzel. Ben bunu içerim hep.
Çok güzel. Çok güzel.
I like.
Çok güzel. 10'da 100.
Çünkü güzelmiş. Ağır olabilir diye düşünmüştüm ama.
Selam.
Hello.
Biz gideceğimiz yere geldik arkadaşlar ve size bir bira daha deneyelim dedik. Şimdi buranın ünlüsü Pear.
Pierre buranın ünlüsü. Evet. Tutar mısın?
Armut. Her şeylerinde armut var. Gerçekten çok ünlü burada. 7.0 alkollü bir cider deneyeceğiz.
Oo, yüksek alkolmüş.
Bu arada bu marka da yani şey de ünlüymüş burada. Bu cider'ın bu markası. Hatta cider ilk önce sadece Böğürtlen olarak başlamış. Apple ve Böğürtlen olarak sadece iki tip varmış. Sonradan bunlar çıkmaya başlamış okuduğum kadarıyla.
Allah Allah.
Evet. Bakın bu bence sarı.
Açıyorum. Galiba sarı.
Bira rengi yani.
Şeffaf.
Şeffaf.
Şampanya rengi.
Ha. Bakalım nasıl.
Bayağı şampanya rengi. Tadı da bayağı şampanya. Bu da çok güzel.
Çok fazla sparkling var. Yani çok gazlı, çok asitli ve böyle armut tadı çok arkadan geliyor ama aşırı hafif.
Asitli.
Gerçekten çok hafif. Döndürdün mü sen oraya şişeyi?
Döndürdüm. Bu da hoşuma gitti de inceliyordum. Yüksek alkollü olduğu asla belli olan bir şey değil.
Çok güzel. Hiç anlaşılmıyor ve çok güzel. Yani buraya gelince bence İsveç'e kesinlikle her türlü ben de söyleyeceğim.
Yine de benim favorilerim var. Videonun sonunda söyleyeceğim. Bu favorilerimden Biri oldu.
Ama videonun sonunda diyorsun.
Bu da favorilerimden biri oldu. Elimizde göstereyim dedim.
Ben sonunda söyleyeceğim videonun. Ama buraya gelince yani şöyle bir Systembolaget'e gidin. Ve arkadaşlar oradan kesinlikle
Çeşit çeşit desen desen nasıl istersen.
kesinlikle çeşit çeşit cider'ları bence deneyin. İsveç'te 3,5 alkole kadar marketlerde bulabilirsiniz. 3,5 alkolden üstünü de Systembolaget'lerde bulabilirsiniz.
Sistem böyle.
Onların da açılış kapanış saatlerini internetten bakabilirsiniz.
Tatil günlerinde ya da böyle bunların bayramlarında vesaire, çünkü çalışma saatleri çok değişiyor.
Aynen. Böyle. Bye.
Hey hey!
Selam.
Briska apple cider.
Mango.
Mango, mango, mango bana, marigari.
Adı da Sunny Apple. Yani aslında apple cider ama içinde mango aroması da var. Apple cider'lı mango. Adı da Sunny Apple.
%4,5 alkolümüz var bu sefer.
Cider değil mi?
Yes, apple cider yazıyor. Cheers everybody. <laughs> İlk sen dene bu sefer, hep ilk ben denedim.
Evet, deniyoruz. Çok güzel <laughs> kokuyor.
<laughs> Bozdum. İpek nefeslerini tuttu böyle, bak böyle yaptı. <gasps>
Aşırı güzel. Benim bir numaram bu.
Bilemeyiz tatlış. Ama çok güzel kokuyor. Kop kop.
Çok güzelmiş. Aşırı beğendim.
Çok iyi.
Harika güzellikte.
Hiç güzel mango yiyemediyseniz bu hayatta. <laughs> Bazen öyle oluyor ya, mangoyu alıyorsun tadı yok, taş gibi falan.
Gerçekten. <laughs> Biz hiç güzel bir mango yiyemedik. Hiç olmuş bir mango yiyemedik.
Hiç güzel bir mango yiyemediyseniz bunu alıp mangonun tadına varabilirsiniz.
Briska Apple Cider with Mango. Çok güzel.
Böyle yukarıda Sunny Apple falan logoları var. Tam bir yaz içeceği gibi.
Çok güzel. Aşırı.
İçiyorsun, neşe doluyor insan. I like it. Kıyafetim bugünkü kombinimle de uyumlu oldu. Ben Malmö sokaklarında Japon atıştırmalıkları tadan turuncu Briska birasıyla gezen bir kız çocuğu oluyorum. Rekorderlikte karşınızdayız arkadaşlar.
Ha, bu en ünlüsü buydu işte. Bu marka Rekorderlig.
Marka ama aroma olarak değil diye düşünüyorum.
Aroması olarak.
Rekorderlik marka olarak.
Aynen. Premium Swedish Cider diyor. Extra Stark'mış bu. %7 alkollü yine.
Hadi bakalım. Yine pembe. <laughs> Kesin.
Bundan sonra benim seçtiğim değil bence şeffaf sanırım.
Aa. Aa, unicorn pembesi.
<laughs> Çıldıracağım.
<laughs> Burası askeriye mi?
Güzel. Bu tam böyle yazın arkadaşlarınla bir etkinliğe gideceksin. O etkinlikte içeceksin ama öncesinde de hadi biraz şundan içelim içeceği.
Çok güzel.
Açılış.
Gerçekten bir partilerin açılış içeceği olabilir. Neli bu? Kırmızı meyveli de orman meyvelerinin hepsi var. Böğürtlen, çilek, yaban mersini.
Aynen. Kırmızı mor.
Çok güzel. Bayağı güzel. 10'da 10.
Onda 10 mu?
Harika. Birincim şeydi, mangoluydu.
Hı.
İkincim mojito, üçüncüm bu.
Hadi bakalım. Daha ben puanlamıyorum. Ve finally min favorite öl.
Bu arkadaşlar kaktüs birası.
Kaktüslü. Bazen yayınlarda bahsetmiştik biz bundan.
Aynen, biz 7 sene önce buraya geldiğimizde bunu denemiştik. Ve Ezgi çok hoşuna gitmişti. Bakalım hala hoşuna gidecek mi? Bunu merak ediyorum. Çünkü ne de olsa damak tadımız değişti.
Dance. Alors dance.
Bakayım bir. Tadını hiç hatırlamıyorum bunun. <laughs> Yemyeşil.
Yem.
Gerçekten kaktüs suyu gibi. Çok fresh.
Dostum.
Çok fresh. Aşırı fresh. Hiçbir şey içiyormuşsun gibi değil. Gerçekten çok güzel.
Cheers everybody.
4,5 alkolü var. Ve ismi de kaktüs ve lime'lı bu arada. İsmi Cit diye yazılıyor.
Kaktüsün tadı nasıl olur?
Sit diye okunuyor büyük ihtimal.
Bir şey diyeceğim. Tüm biraların tadındaki aroma, diğer meyveleri biliyorduk ya. Ve hepsinin tadını çok başarılı bir şekilde aldık ya.
Aynen.
Ama kaktüsün tadını bilmiyoruz ya.
Evet.
Kaktüsün tadı buysa kaktüs çok güzel bir şeymiş.
Güzel bir şey. Aynen. <laughs>
Yani kaktüsün tadını bilmediğimiz için bu neyle olabilir, nasıl bir tat olabilir bilemeyiz. Ama şöyle tarif edebilirim. Bence bir tek yeşil elmaya benziyor.
Bence evet.
Bence Hindistan cevizinin sütü olur ya, onun böyle hani nasıl yağımsı ama nasıl biraz da boşumsu ama Hindistan cevizinin de tadı gelir ya.
İpek hayır ya.
Bunda böyle çok yoğun yani yine de su gibi yani.
Yeşil elma tadı geliyor ya.
O lime, sen lime alıyor mu yapıyor? <laughs>
İpek yeşil elma nerede? Lime nerede? Bak sonradan
Dediğini anladım da kokusunda falan var o, evet. Ama tadı olarak suya benziyor.
suya benziyor <laughs> diyemezsin bu kadar aromalı bir şeye.
Çok aromalı da anlatamadım, neyse.
Suya benziyor.
<laughs> Bu arada Antalya'da kaktüs dondurması vardı.
Hı.
Ama biz şey olduğu için bir ay falan erken gittiğimiz için yiyememiştik. Bu sene belki kaktüsün tadını biraz daha yaklaşabiliriz diye düşünüyorum bir dondurmayla. Ne dersin?
Hı.
Peki oylamanı yap Ezgi ve bu videomuzu kapatalım.
Armutlu ve bunun arasında git gel yaşıyorum şu anda.
İlk üçünü saymanı istiyorum. İlk üçünü say.
Sanırım bak. Birincisi, ikincisi bu. Üçüncüsü de mangolu. İlk üçüm bunlar.
Güzel. Allah'ına kavuştular. <laughs> Benim Dürgemen masayım. Malmö yolları çok zorlu arkadaşlar.
Evet sen de say.
Benim ilk üçüm. 1 numara mango.
Wow!
2 numaram polka.
Volkan?
Naneli, hani nane şekerli.
Aa.
3 numaram ben de raspberry mojito ile sit arasındayım. İkisi de.
<laughs> O zaman cheers everybody.
<laughs> Cheers.
Skål diyoruz ve
Bye bye. Umarız İsveç'e gelip bunları içersiniz.
videomuzu beğendiyseniz abone olmayı,
Ve de takip etmeyi, yorum yapmayı.
beğenmeyi unutmayın.
Öptük.
Görüşürüz.